Arkadaşlar. Günaydın. Şimdi ne yapıyorum? Sıkma yapıyorum. Tavada sıkma yapıyorum. Kaşarlı. Nasılsınız arkadaşlar? Hayırlı cumalar bu arada herkese. Malzemelerimizi hazırlamışız. Domateslerimizi doğradık. Pişiriyoruz. Çayımızı demledik arkadaşlar. Sıkmaya devam. Hazır yufkadan sıkma yapıyorum. Gösterim yaptıklarımı da yağlıyoruz arkadaşlar. Tereyağıyla. İçine kaşar koyuyoruz. Dürüm yapıyoruz yani. Sonra büküp sarıyoruz. Bir yandan telefon video çekiyorum. Bir yandan sıkmamızı yapıyorum. Böyle arkadaşlar. Burada yaptıklarımı da göstereyim. Üstünü örtelim, kurumasın. Şu sıkmamıza da bakalım pişmesine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sıkmaya devam. Kabardı iyice. Daha sonra görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Pişti. Şimdi kaşarımızı koyacağız arkadaşlar. Biraz önce elimle çektiğim için tam gösteremedim sizlere. Ay, yağlamayı unuttum. Neyse, şuralarını yağlasam yeterli. Böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi kahvaltı için hazırlıyorum. Pişiyor.
Sıkmamız pişiyor arkadaşlar. Burada hazır yufka satılıyor. Onları alıyorsun. Böyle açılmış şekilde pişirip sıkma yapıyoruz. Burada her şey kolay arkadaşlar. Yani hamuru yoğurup açmaya gerek yok. <clears throat> Bunların büyükleri de var. Geçen gün de büyüklerini almıştık. Onlar bitti. Tava büyük değil diye sığmadığı için bu boyda aldık. Bu da pişti arkadaşlar. Bunu da saralım kaşarını. Çayımız da hazır, demlendi. Ocağımızı söndürelim. Devam edelim sıkmaya. Yağlayalım. Tereyağıyla. Peynirimiz de kalmadı. Az kalmıştı zaten. İdareten. Bunu da böyle saralım arkadaşlar. Sıkmamız servise hazırdır. Böyle arkadaşlar sıkmalarımız hazır servise. Şimdi hazırlayalım kahvaltımızı. Bu da sarayım, bunu da kurumasın. Daha sonra görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kahvaltımız hazır arkadaşlar. Çayımız, bardaklarımız, peynirimiz, zeytinimiz, sıkmalarımız. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açık tutun arkadaşlarım. Videomu sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Çaylarımızı doldurduk.
Ne?